Tarak.
Tarak mı bu?
Evet.
Hmm, tamam.
Hayır hayır bebek.
Saçımız.
Bir tane babi bebek.
Barbie bebeğin tarağı mı kızım?
Babi bebek tarak.
Nerede Barbie bebeklerin nerede? Nerede Barbie bebekler? Yavaş.
Kaldım ya.
Dikkat et. Dikkat et hadi.
Ama ne?
Efendim canım. Acıdı mı anneanneciğim? Oh, oh geçti mi? Tamam. Tamam bebeğim. Getir şimdi bebeklerini. Getir o kutuyu öylece getir. Kutuyu getir. Yavaş. İstiyorsan kutuyu komple getirebilirsin. Öbür bebeklere de bakarız.
E,
Öyle atma. Kutuyu al gel.
e, e, kucağıma.
Benim almamı ister misin?
Se, e, e.
Ben getireyim mi? Ama öbür bebekleri de alalım.
Ama karşı karşı.
Kalsın mı?
Bu kadar yeter.
Bu kadar yeter mi peki? Tamam o zaman bu deniz kızı burada otursun. Güneşlensin biraz yatsın şöyle. Hmm. Deniz kızına deniz kızına ben şöyle krem süreyim birazcık.
Yapma.
Hmm.
Ama ne?
Efendim canım.
Bir şey yapmadan bu.
Hah, ne oldu?
Şöyle bir yaptı.
Böyle mi ya? Ha, dede mi yaptı?
Evet.
Dedesi bir daha öyle yapma.
Ama çok ayıp.
Çok ayıp dedesi. Anlaştık mı?
Dede.
Efendim.
Çok ayıp ama.
Ne ayıp olan?
Bakın.
Böyle yapılmaz.
Şöyle ayıp ya.
Yapılmaz. Öyle yapınca çok ayıp dedesi. Bir daha yapma. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Gel adacığım.
Tamam kızım.
Bir daha yapmayacakmış dede. Tamam. Benim güzel. Oh benim kızım bak bak.
Bir de yaptı.
Dedesi bir daha yapma. Çok ayıp. Anlaşmıştık. Hayır dedesi. Temas yok. Değil mi aşkım? Temas.
Ayak.